Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yeni bir video, yeni bir gün, uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberim arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerindedir umarım. Ben de soracak olursanız gördüğünüz gibi yine yollardayım arkadaşlar. Bugün günlerden pazar, yirmi altı Mayıs. Bu arada Mayıs da bitmek üzere. İlkbaharın son günleri. Önümüz yaz ama buradan ekranda görüyorsunuz. Böyle yaz mı olur? Tamam, yeşilliğimiz bol. İşte ağaçlar falan çiçek içinde. Kenardaki otlar, çiçekler büyüdü. Ama havaya bakın arkadaşlar. Sabahleyin hani bardaktan boşalırcasına yağmur yağıyordu. Şimdi biraz açtı. Aralıklarla yine yağıyor. Bakalım. Bugün iki gün evdeydim arkadaşlar. Bugün haftanın yani son günü, pazar günü. Bugün çalışıyorum. Yarın yeni haftanın ilk günü. Yine çalışacağım. Ondan sonra iki gün, üç gün evde olacağım arkadaşlar. Tabii o arada bir iş çıkarsa yine kabul ederim. Ondan sonra cuma, cumartesi, pazar yine çalışıyorum. İngiltere'de çok değişen bir şey yok arkadaşlar. İki hafta kadar önce e, Türkiye'deydim. Şöyle bir haftalık bir tatil yaptım arkadaşlar. İzmir'e gittik. Bizim baldız orada kalıyor. Büyük baldız. Sağ olsun bizi misafir etti bir hafta kadar. Ve biz de bir hafta boyunca elimizden geldiği kadar, bütçemizin de yettiği kadar arkadaşlar gezdik, eğlendik. Darısı yapmak isteyip de yapamayanların başına, herkes gönlünce eğlensin arkadaşlar. Tabii bir hafta kısa bir süre aslında. Yani kaba deyimle dişinin insanın kovuğuna gitmiyor. Bugün de yollar sakin arkadaşlar. Pazar günü olduğu için.
Bakın şimdi belki göbekte görüyorsunuz. Şu an üst geçitteyim. Yolun kenarında papatyalar var. Bu iri olan papatyalar. Beyaz beyaz. Çok güzeller arkadaşlar. Yani ben gerçekten çok seviyorum. Mayıs, ondan sonra Haziran. Yani Nisan'ın ortasından Haziran bütün ay boyunca arkadaşlar. Haziran'a kadar, sonuna kadar çok sevdiğim iki buçuk ay. Muhtemelen ileride gri bulutlar var. Yağmur yağıyordur arkadaşlar. İşte burada da böyle bir sıkıntı var hava yönünden. Zaten İngiltere'ye Türkiye'den gelen e, insanlar gerek Ankara Anlaşması'yla veya böyle turistik olarak hani böyle çok kısa süre gelmediği sürece havasını hiç beğenmiyorlar arkadaşlar. Ben otuz dört yıldır bu ülkedeyim. Ben de beğenmiyorum. Yani koca bir işte altı aylık e, zaman içerisinde arkadaşlar, hadi işte Mart'la Nisan'ı saymayalım. dört aylık süre içerisinde arkadaşlar, yani toplasanız dört beş hafta falan, hadi bilemedin altı hafta bir böyle havalar güzel oluyor. Yani geçen sene e, otuz yedi otuz sekiz derecelere bulmuştu bir ara. Ama bu sene nasıl olur bilmiyorum. Şimdi gri bulutlara doğru gidiyoruz. Muhtemelen yağmur yiyeceğiz arkadaşlar ileride. Şöyle biraz kamerada oynuyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şu gökyüzünü bir göstereyim size. Bakın. Evet işte bir, bir hafta kaçtık geldik arkadaşlar. Onun bize verdiği bir moralle şu an gidebildiğimiz yere kadar yeniden bir gideceğiz. Kendimizi iteceğiz. Sonra yine bir kısmet olursa Türkiye yapmak isterim yine. Nottingham'da Derby bölgesinde arkadaşlar M bir otoyolu üzerinde yirmi dördüncü çıkışta yirmi üç A'da oluyor. Hani kuzeye doğru giderken Orada East Midlands Havaalanı var. Jet iki uçaklarıyla Türkiye'nin belli turistik yerlerine direkt uçuşlar var. Yani şansımıza buradan İzmir'e, Adnan Menderes Havaalanı'na direkt uçuşlar var. İşte Nisan'ın sonunda başlıyor bu uçuşlar. onuncu ayın sonuna kadar arkadaşlar. Yani bir altı ay kadar sürüyor. Sezon bitimine kadar. Çok iyi oluyor bizim için. Biletler de uygun. Yani Türk Hava Yolları'ndan falan çok çok ucuz. Ha, tabii ki Türk Hava Yolları'nın servis kalitesi falan farklı. İşte yemekleri olsun. Gerçekten çok kaliteli. on numara. Ama son zamanlarda Türk Hava Yolları da artık böyle işte bagaj için ekstra para talep etmeye başladı. Zaten normal bileti yine pahalı arkadaşlar. Bilmiyorum yani insanlar doymuyor, doymak bilmiyor. Ekstradan işte valiz hesabını yapıyorlar. Bu arada bugün de şampiyonluk belli oluyor arkadaşlar. Galatasaray ve Fenerbahçe akşam saat on dokuzda Türkiye saatiyle işte ligin son maçlarına çıkacaklar. Galatasaray üç puan, puan önde. Bakalım kimler sevinecek, kimler üzülecek. Ben de muhtemelen akşam telefondan takip ederim. Bakın burada yerler, <clears throat> pardon arkadaşlar, dört beş gündür bir gribal enfeksiyon vardı bende. Hala tam geçmiş değil arkadaşlar. O yüzden sesim detone oldu. Burada yerler ıslak, onu diyecektim. Buraya yağmış arkadaşlar. Öndeki araçların lastiklerinden püskürüyor. Burası A elli otoyolu arkadaşlar. Derby'ye doğru gidiyor. M bir otoyoluna çıkacağız. Oradan güney istikametini alıp yaklaşık bir elli dakikada oradan sürecek. Bu Daventry, Northampton'ın kuzeyinin, kuzeyindeki Costco şirketine gideceğim arkadaşlar. Saat dörtte oradan e, yük alıp kalkış var.
En oradan da çıkar, çıkınca arkadaşlar bir yarım saat kırk dakika kadar bir yol gideceğim. Coventry'deki Royal Mail Parcel Force şirketine dorseyi bırakıp boşa alıp tekrar bizim depoya döneceğim. Yani tahminim şu an saat on dört on sekiz İngiltere saati. Akşam altı altı buçuk gibi bizim depoda olurum arkadaşlar. yedide işim bitiyor. altı buçuk gibi falan çıkarım. Değerli arkadaşlar, bu Türkiye'de yapmış olduğum videoda tıra biraz ara vermeyi düşünüyorum demiştim. Ama şartlar geri tıra itti beni arkadaşlar. O yüzden şimdilik tıra devam etme, e, mecburiyetindeyim. Gitmeden önce bir, e, arkadaş vardı, onunla konuşmuştuk. Hani işimiz, e, olmuştu gibi. Ama geri farklı bir şeyler olmuş arkadaşlar. Ben de, e, mecburen buraya devam ettim. Etmek zorundayım daha doğrusu arkadaşlar. Ya şu bugün yine D A F var altında arkadaşlar. C F var altında. dört yüz seksenlik altı çarpı iki. İnanın hiç sevmiyorum bu araçları. X F'ler yine neyse ama şu gerçekten boşuna yer kapsıyor yollarda. Öndeki arkadaş da gitmiyor. Şuradan şöyle bir geçelim. Adeta yol kenarında göletler oluşmuş. Yani yerel yerel sağanak yağışlar var. Arkadaşlar şimdi belki ileride de karşıma çıkabilir. Biraz da kamerayı kendime çevireyim arkadaşlar. Hep aynı yollar. Tekrar selamlar arkadaşlar. Sola geçelim. Trafiğin akışını engellemeyelim. Evet. Şu anda yağmur yağıyor arkadaşlar. Yağmur başladı yeniden.
Küresel ısınma falan var diyorlardı ya arkadaşlar. İnanmayın, tamamen palavra gerçekten. Havayı istedikleri şekilde kontrol edebiliyorlar artık. Yani Dubai'de gördük onu zaten. Yapay yağmur yapmışlardı. Sonra sildi süpürdü ortalığı. Adamlar şey diyor ya, saçmalık. Ve insanlar hala buna nasıl tamam diyebiliyor onu da anlamış değilim. Çıkmışlar diyordu ki bundan hatta bir yıl öncesine kadar arkadaşlar diyor ki işte bu global ısınmaya karşı diyor işte bazı tedbirler almamız lazım. O yüzden biraz vergileri falan arttırmamız gerekebilir. Yani vergileri arttırıp dünyayı ısınmaya karşı koruyabileceklerini iddia etmişlerdi. Yersen. Artık insanları aptal yerine de koyuyorlar arkadaşlar. Sosyal medyada bunun doğru olmadığına dair bir sürü videolar var. O da ayrı bir konu zaten. Yani öyle bir zamanda yaşıyoruz ki iğrenç bir zaman arkadaşlar. Fazla da bu konulara girmek istemiyorum bugün, inanın. İğrenç bir zaman, iğrenç insanlar yönetiyor dünyayı. Artık gerçekten biz insanların böyle uyanıp birleşip bir şeyleri yapmamız lazım arkadaşlar. Bu yetkilileri yerinden etmek gerekiyor artık. Gerçekten adamlar insanları, yani bizleri kandırarak hizmet ettikleri elitlere, zenginlere daha da kontrol verme derdindeler. Yani bizlerin seçtiği, oy vererek seçtiğimiz insanlar arkadaşlar kısaca kukla, o zengin elitlerin e, kuklaları. Hayırlısı olsun. Ne diyelim ya. Bugün böyle kısa bir video olsun arkadaşlar. Herkese yeniden böyle uzun bir süreden sonra merhaba demek istedim. Kendimi hatırlatmak istedim. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Umarım güzel bir yaz mevsimi geçiririz hep beraber. Ve yeniden görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.